Çok pahalı kurabiyeler gördüm. Dolar 8 olduğundan beri ben o kurabiyeleri alamıyordum. Bir kurabiye 45 lira vermek istemiyordum. İşte 11 dolar 11 dolardır. Neden? Çünkü orada bedava tatlı var. Günaydın arkadaşlar. Bugün dersin ilk günü. Heyecanla dersime gitmeyi bekliyorum. Bir şey heyecanlı uyuyamazsınız. Ben dersler olduğu için heyecandan uyuyamadım. Yine bu güzellikteyim. Şimdi quizlerime baktım. Lecture 1 ile ilgili quiz varmış. Senin bu konuda önerilerin nedir Nil?
Şimdi hemen lecture'ı girip dersi bitirdikten sonra otur ve quiz'i yap.
Çok güzel bir akademik daha.
Sıcağı sıcağına güzel bir başlangıç olur.
Müzik dinlerken yürüyeyim dedim. Hafiften de yağmur yağıyor. Fizik kitabımın korsanını buldum. Cennet için gereken kitabın da korsanını buldum. Hoş. Onları da download ettim. Gerçi de 11 dolar bir şey de. İşte 11 dolar 11 dolardır. Bu arkadaşlar boşaltamayacağı kavşaklara geldiler. O yüzden bütün yol hayvan gibi tıkandım. Saat 1'e yaklaşıyor. Ben bundan yaklaşık 2,5 saat önce yatabilirdim ama yatmadım. 10.30'da brain break vardı. Orada John Fish'i gördüm. Ne diyeceğimi bilemedim. Gittim geri geldim, gittim geri geldim. Konuşamadım. Arkadaşlarım ama sohbet ediyorlardı. Sohbete karıştım ve 1,5 saat böyle bir anda öyle geçiverdi. İlk günde böyle geçmiş oldu.
So Hamza, <laughs> why are you looking so fancy in the breakfast?
Well, I just like to look good in the mornings, man. I feel like it gives me the right mentality. I like to start the day off right.
What did you eat for breakfast?
I had some nice cereal, man. Cereal here in the US is so nice.
Dude, they have 4 types of Captain Crunch here, do you know that?
Yeah, I don't have any of that. I just get the Crave. It's that stuff that's filled with chocolate and then with milk. It's so nice.
This guy, you know him, George Arenas.
Yes, you already know me.
What did you eat? I see that it's oatmeal.
I had some oatmeal and some eggs and a banana and some water.
That's like a really healthy breakfast. Why are we having only cold breakfast here? Do you know?
It's better for the environment. So here in America, we're trying to stop global warming. And
You know you're not. You're literally the only people who did not accept also China. Okay, so you guys were like, there was like a global <laughs> conference saying we have to stop emissions. And America said China and India do it the most, but per capita actually America does the most.
all you need to know is green bonds is the way forward. That's all you need to know.
That's some American program. <laughs> Living in America.
They're buying a lot of like multifamily, like home communities, like housing communities, like in suburbs.
The whole community. Like any particular city? I guess like New York or...
I don't remember. I think just like in random places. Yeah. I don't, you could look it up.
So you're saying Chinese people are just buying more real estate than United States people in United States?
Yeah. Some people are thinking like the housing market's just going to get more expensive, but if other people also think it's going to be cheaper if like Chinese entities are the ones renting them out because they don't have to charge as much.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok saçma şeylerden çok ciddi şeylere inanılmaz hızlı bir değişim yapılabiliyor bir Harvard masasında. Bu arkadaşlar da gülüyorlar ben Türkçe konuştuğum için.
21B office hour'larından çıktım. Benim bir sorum vardı sadece. Onu da anladım. Sonra millet bana böyle sorular sormaya başladı. Gerçekten o office hour'dan sorumlu olan teaching fellow geldi. Dedi sen course assistant mısın? Başka bir teaching fellow musun? Benim dersimin dev mi aldın? Ben de dedim yok, ben öğrenciyim. Niye bu dersi alıyorsun ki dedi. Anlamışsın sen konuyu falan. Bilmiyorum konuları dedi. Galiba bir yıl boyunca özel ders vermek baya baya yardım etti. Hoş bir şey oldu. İstatistik 110 dersinden de çıktım. Dersin daha önceden videoların hepsini izlediğim için adamın yaptığı garip şakalar daha önceden gördüğüm şeyler gibiydi. O yüzden o kadar eğlenmedim. Bu seneki derslerim kolay mı olacak bilmiyorum. Başkalarına göre umarım daha kolay yaparım. Bakayım sonra orada she comes and goes and comes and goes like. Bu güzel havalarda birazcık etrafta yürüyeceğim. Çünkü zamanımız var. Çok şükür. Bundan sonra muhtemelen inanılmaz yoğun olacağım. Ama o zamana kadar takılabilirim rahat rahat. Vay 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 vay. Harbiden model gibisin yalnız ha. Ne düşünüyorsun bu konuda? Saçları uçuşuyor.
Zorlukları var tabii ki. Sürekli kameralara maruz kalıyorsun. Ama genel olarak güzel.
Ne dersler alıyordun söyler misin?
Bana eşlik ettiğiniz 5 tane ders alıyorum. Bir tanesi bilgisayar dersi. Psikoloji dersleri alıyorum. 3 tane. Bir tane de research dersi alıyorum Harvard Business School'da. Okulu açmamalılardı bence.
Ay dilini ısır kız. <laughs> Allah Allah. Bir anda Harvard'dan bir mail geldi. Bir sürü kişi testli olmalarına ve iki tane aşılı olmalarına rağmen pozitif çıktılar koronada. 63 kişi karantinada ve bir sürü kişinin kontaktı var. Mahvolmuş durumdayız. Nil de diyor ki eğer böyle giderse üniversite yakında kapanacak. Umarım öyle bir şey olmaz. Yarın ben de test olacağım hemen. Çok kötü yıkıldım ben ya.
Ben de sahip çıkacağım.
Yani.
Bekliyordum ama herkes maskesiz geziyor sokaklarda. Delta varyantı yokmuş gibi. Böyle bir şey olamaz.
Ama burada Delta varyantı yoktu harbiden. Yeni geldi.
Ne demek yok?
Neyse bak, eğer hepimizi Türkiye'ye gönderirlerse ve online olursa ablanın düğününe gelebilir miyim?
<laughs> Evet.
<laughs> İptal olur ama o da bence.
Ya hayır ya.
Benim için de okulun online olması aynı şey.
Tamam, ben zaten online olsun demiyorum. Bu gidişle öyle olacak diyorum. Ben de burada kalmak isterim. Niye istemiyorum?
Harika bir perşembe akşamı yemeği. Tabii yemeği en güzel yapan şey. Yıllardır baristayım dedim ve bu kapakları mükemmel kapatmak çok zor ama.
Evet. Şimdi bir başka tip vereceğim size arkadaşlar. Bu çayların şu uçları oluyor ya. Bunu bu sleeve'in içine sıkıştırıyorsun ve budur. Bitmiş mükemmel bir paketleme.
Peki ama bir süre sonra çıkarman gerekecek. Çünkü çok koyu olacak o zaman çay.
Ha. Güzel bir feedback oldu. Bu konu üzerine biraz kafa yoralım.
Bu maske olayları nedir merak ediyorsunuzdur diye düşünüyorum. Harvard'da bir sürü vaka çıktı ve haftada 3 teste çıkardılar. Yeni bir güvenlik vakaları sebebiyle bugün olacak Harvard konserini iptal ettiler. Bir sıkıntılı bir durum. Belki 2 hafta boyunca dersleri bilmem neyi kapatıp sonradan tekrar açma şansları var. Vakalar düşündüklerinden daha hızlı arttığı için. Ayrıca bu pazar günü ballroom eventi yapacaktık. Yapmamaya karar verdik, iptal ettik. Bütün gün boyunca insanları recruit ettim. Bugün aktivite günüydü. İnsanları kulübümüze çekmeye çalışıyoruz. Sanırım 150 kişi falan recruit ettim. Şimdi galiba bir arkadaşım daha gelecek. Birlikte jam yapacağız.
Sanırım hep artık bağıra bağıra konuşmam lazım çünkü <laughs> mikrofonum bozuldu yine. Arkadaşım Nil de geldi. Niye bu kadar Nil'le görüşüyorum diye soruyorsunuz. Hayattaki en önemli şeylerden biri birkaç tane yakın arkadaşının olması. Nil inanılmaz iyi bir insan ve beni çok mutlu eden biri olduğu için ben de Nil'in zaten son dönemi bütün boş vaktimi onunla geçirme sözü vermiştim kendime. Nil'le belki hayatımda bir daha bu kadar sık görüşme şansım hiç olmayacak. O yüzden kendisine buradan çok teşekkür ediyorum.
Merhaba.
Benim sesim de geliyor. <laughs> Merhaba ne?
<laughs> Televole.
Telefona ne?
Magazin programı vardı eskiden, böyle mikrofon uzatırlardı ünlülere.
Bak bu arada Covid zamanında her yere dışarı yeri açıldı ve İstanbul gibi hissediyorum. Amerika'da böyle içeride oturuyordu, artık dışarıda oturuluyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Çok çok mutlu etti beni bu. Gözüm gönlüm açıldı resmen.
Güzel, çok iyi.
<laughs> Yeriz yeriz.
Burada bir gün yemek yer miyiz? Güzel mekanlar bunlar. Diyarbakırlı arkadaşımız yöresel şeyleri öğretiyor. Dicle Ezgi. Hiç ne? O da arkadaşlarım böyle bir salon yapmışlar. Ellerine, ayaklarına, her şeylerine sağlık. Ben de katkı olarak Türk lokumunu koyayım. 5 dakikaya Lampoon diye bir derginin yazarı olmak için ona seçmeler mi deneyeyim? Harvard'da comp denilen şey yapmaya gidiyorum. Intro meeting'i var. Eğlenceli olacak bence. Komik de bir dergi. Adamlar her yere flyer'ları koymuşlar. Salı günleri aynı Sanders Theater'da iki tane dersim var. O yüzden aynı yerde oturup duruyorum. Buradan hiç kalkmadım. Yeni gelecek arkadaşlarıma da yer tutabiliyorum. Aldım comp'la ilgili şeyleri. Seçim gibi bir şey, komik şeyler yazacağız. Yeterince komik mi diye karar verecekler. Ve ondan sonra eğer yeterince komikse ilk roundda elenmezsek devam edeceğiz. Türkçe'de ben çok komik olduğumu düşünsem bile İngilizce'de belki o kadar komik değilimdir. Tabii burada adamlar Cem Yılmaz falan referanslarını bilmedikleri için asıl komik şeyleri kaçırıyorlar. Hey Scott'ı yaptığımda kimse anlamıyor. Sabah 12'de çamaşırlarımı yıkamıştım. 12 saat boyunca çamaşırlarımı katlayabileceğim 15 dakikam olmadı. Çok temiz bir tuvalet buldum, çok mutluyum. Hemen matematik departmanının hiç sınıflarının olmadığı bir yerde. Tuvalette bura. Tertemiz. Yine bir office hour'dan çıkıyordum. Daha TF gelmeden önce bir arkadaşımın bir sorusu vardı. Ben cevapladım. TF geldi. Yalnız şu anda 15C'nin TF office hour'ları var. Ya başka bir sınıfın şeyini maalesef kabul edemeyiz. Biz burayı schedule etmiştik dedi. Ben öğrenciyim dedim. Adam aa bayağı iyi anlatıyordun ya falan, anlamışsın konuyu dedi. Sevindim <laughs> yine. Hintli bir adamın tutorial'ını izliyorum. Stat mantığını daha önceden almıştım. YouTube'dan videolarını izlemiştim. Ama mesleğe özel section'lar oluyor. Ben de R coding section'ına katılmaya karar verdim. Çünkü saat 21.45 ve ben bütün matematik P setini önümüzdeki 2 saat içinde çözmeye çalışacağım. Normalde bunların böyle 3 saat falan alması lazım ama ben halledebileceğimi düşünüyorum.
Başardım. Saat 12 bile olmadan işimi bitirdim. Biraz oyalandım. Brain break'te her şey var. Ama ben galiba yemek yemeden yatacağım.
What are you eating? Coke float, soft serve vanilla ice cream, and Coke together.
Okay, everyone, I'm eating my first root beer ice cream.
Root beer float.
No.
You don't like it?
<laughs>
Yanımdaki adamlar root beer'la dondurma yiyorlardı. Resmen bir bardağa root beer koyup dondurma koyup ondan sonra biraz daha root beer koyuyorlardı. Çok afiyetle yiyorlardı. Çok mu güzel dedim. Denemen lazım falan işte, ben de vloga konu olsun diye denedim. O kadar kötüydü ki de hala midem bulanıyor. Aşırı da göbeğim şişti. Keşke yapmasaydım öyle bir şey. Saat şu anda 1, ben yazı yazıyordum Lampoon için. Bu arkadaş ise uyuyordu çünkü çok işi var. Will, you may know him from the guy who is never cold. He still isn't cold, but like, what classes are you taking, man?
Argentine Tango, Intro Theoretical Physics, Quantum Field Theory, Waves, and Intensive Russian.
Quantum field theory is a grad student course and you maybe like a second year grad school course. Why are you taking it right now?
Because I'm trying to get a master's at the same time I get my bachelor's.
Did you take any other grad school courses before this?
Yeah, it's a general relativity and cosmology.
Is this like taking 5 classes hard? Like how much do you work throughout the day? How much do you get to sleep? Or do you get to do any other extracurricular activities at Harvard?
So I'm doing stuff with Lampoon, like all these comping right now. I do a little ballroom, not too much. So I try to do a little extracurriculars, but downside is no sleep.
Well, thank you man. Thank you for the interview. P-setlerimi, her şeyimi bitirmiştim. Yarın da sadece bir dersim var ama işte Lampoon denilen şeye komik yazılar yazmaya çalışıyorum. İnsan kendinin komik olmadığını fark edince bayağı üzülüyor. Ben kendimi bayağı komik zannediyordum. Arkadaşlar, Harvard Art Subsidy programı başvurdum. 300 dolar funding yolladım. Gördüğünüz gibi gözlüğümü de onardım. Hava güneşli, mutluyum. Bir tane zor soruyu çözmeye çalışıyordum. Onu da çözebildim. Aynı zamanda sonunda haftalarca uğraşmamız üzerine dans antrenmanı yapacağımız yerler belli oldu. Covid'den dolayı hiçbir şey yapamayacağız falan zannediyorduk. Çok mutluyum. Harvard'daki mümkün olan en uzun yürüyüşü yapacağım. Neden? Çünkü orada bedava tatlı var. Ya öyle bir şey olmasın da bir de yürüyüş olsun diye işte gidiyorum. Zarar gelmez. 19 dakika tuttu yürümek. Quad'a geldim. Bayağı uzak böyle bir yer. Bedava s'mores da şurada var. Harika bir akşam geçiyoruz. Yanımdaki insan da çok iyi. Çok mutlu biri. Do you want to introduce yourself a bit?
Hi, my name is Chloe. I'm from Hawaii, and hence I wear flip-flops.
Yes. Because she was wearing flip-flops all the time with every combination of a dress, I tried to support her and I went out with Birkenstock under a leather jacket and like a pant.
My feet are freezing now. Your feet are not cold.
Not at all.
You have that thing burning inside. Damn. <laughs> Hello everyone, this is my suitemate Oliver, and he got punched by, so they invited him to join the Millionaire Finals Club. The one, yeah, the one that gives you a million if you're 30 and don't have $1 million.
Just a punch.
What do you think about that?
I'm not joining.
Bro, this guy is like, damn. What other clubs do you have in mind? You're not joining to any of them?
I'd say my top right now are probably the Fox and the Delphic, but we'll see.
Damn. You're a really likable person, man. That's why like everybody just, damn, man. Congratulations on the PC.
Thank you.
Yes.
Thank you.
Congratulations.
I appreciate it.
Çok güzel bir geri bildirim aldım yazılarımdan. Lampoon Comp'undan geliyordum bu arada. Yazıda bu kadar komik değilmişim ve bu çok büyük bir sıkıntı oldu. Komik yazmayı da geliştirmem lazım. Bu da işte bu dönemki görevlerimden biri olacak. Bir haftadır Nil'i görmüyorum. Şimdi tekrar göreceğim. Çok mutluyum.
Geldin mi?
Arkadaşlar hiç video çekecek vaktim yok. Her saniyem doluydu. Dün bir arkadaşımla konuşuyordum ve dedim ki çok mutluyum. Sadece istediğim şeyleri yapıyorum gerçekten. İstediğim dersleri alırım. İstediğim şeyler konusunda çalışıyorum ve yorgun gibi hissetmiyorum. Zorunlu olmadığım hiçbir şey yapmadığım için o kadar mutluyum ki. Lüks harbi tatil köyü gibi gidiyor. Bakalım bir yerde patlayacak mıyım? Dün gece mesela 1.30'a kadar problem seti çözdüm ama işim bu zaten. Çok çok mutluyum. Bugün bir kız geldi. Ben hiç tanımadım ama Dumpster'da. Küçük Dumpster bahçesi nerede bana gösterebilir misin dedi. Ben de aa gel birlikte bulalım dedim. Çünkü harbiden çok güzel bir yer ve ben de nerede olduğunu hiçbir yerde bulamıyordum. Böyle kapalı küçük bir çimenlik alan. Neyse oraya gittik. Meğersem meditasyon workshop'u varmış. Tam ben geldiğimde o workshop'u başlıyorlardı. Ben de böyle çok garip bir şekilde kaldım. Tam o sırada böyle çok pahalı kurabiyeler gördüm. Dolar 9 olduğundan 8 olduğundan beri ben o kurabiyeleri alamıyordum. Bir kurabiye 45 lira vermek istemiyordum. Tam bir şey yapacaktım. Kurabiye sadece meditasyon için. Meditasyon yaparsan kurabiye yiyebilirsin. Meditasyon yapmak ve kurabiye yemek istiyor musun dediler. Ben de iyi tamam yapayım meditasyon dedim. Öncesinde tabii kendini tanıtmak, bir şeyler söylemek falan da gerekiyordu. Herkes kendini tanıtıyordu ve nasıl mindful, nasıl meditasyon yaptığını, nasıl mutlu olduğunu söylüyordu, nasıl mental health bilmem neleri falan. Ben de kendimi tanıttım ve dedim ki ben Harvard'daki en mutlu insan olduğumu düşünüyorum. Çünkü ne zaman canım sıkılırsa sıkılsın, ah siktir Harvard'dayım lan diye seviniyorum dedim. Gayet işe yarıyor dedim. Hiç meditasyona gerek kalmıyor. Sonra böyle iki tane sürekli benim çok kötü mental health sorunlarım var falan diyen kız. 2 yıldır CAMHS'e gidiyorum. Campus Mental Health Resources. Hiç kimse bana böyle bir öneri vermedi. Harbiden harika bir öneri ya bu dedim. Ve çok sevindim. Hatta kız sonra meditasyona ihtiyacım yok, ben bunu biraz deneyeyim dedi mindful olmak için. Bu arada dalga geçmek için söylemiyorum. Meditasyon işini denedim. 10 dakika sakin gözlerimizi kapadık. Kadının rehberliğinde bir meditasyon yaptık. Tam konsantrasyon yapayım dedim. Ama çok zor oldu çünkü çok fazla sivrisinek vardı. Herkes sivrisineklerden rahatsız oluyordu. Şimdi en sakin olacağımız yerde kadın tam konuşmaya başladığı zaman yandaki bir odanın I got hoes diye böyle bir müzik ve bas gelmeye başladı. Bütün her şey mahvoldu.
Your first time too?
Bu sene fırsat olunca her şeyi yapacağım, hiçbir şeyden geri dönmeyeceğim demiştim. Hiçbir Final Club'a davet edilmeme rağmen o da arkadaşımın gittiği Final Club'lardan birine plus one da alınabiliyormuş. O da arkadaşım gel istersen dedi. İyi, ben de geleyim dedim. Final Club eventine gittim. Takım elbise giymek için fırsat oldu. Aşırı sıkıcıydı. Small talk, small talk. Ha ha ha, evet sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Gelen insanlar da en klasik şeyleri okuyanlar, en klasik şeyleri yapanlar. Harbiden çok sıkıldım. Ben inek olmayı tercih ediyorum.